Elektrik devreye girecek, orada çalışmalar devam ediyor ama bir yandan da dünyayı bekleyen tehlikelerden biri de enerji krizi olarak söyleniyor. Böyle bir girdaba da sokulursa dünya nasıl bir kaos ortamı bizi bekler?
Şimdi bu kaosa karşılık çok önceden hazırlanmış bir projeksiyon var. Türkiye'nin de çok fazla bilmediği ama Türkiye'nin üzerinde çalıştığı önemli bir projeksiyon var. Burada da bu projeksiyonda da temel ilke şu. Dünyada hiçbir zaman enerji krizi olma imkanı yok. Bu çok uzun bir bilimsel bir mesele. Özetle tablodan söyleyerek ifade ediyorum.
Evet.
Ancak biz o enerjiyi elinde bir siyasi araç olarak kullananlarla mücadele ediyoruz. Yani sanki enerji kaynağımız sadece petrol, sadece doğalgaz ve sadece elektrik. Çünkü elektriği de sonuçta doğalgazdan üreten bir dünyadan bahsediyoruz.
Evet.
Dolayısıyla elektrikli araç, elektriğe geçmek sanki dünyayı yeşil ve yaşanabilir bir dünya haline getireceği iddia ediliyor ama komik olan biz elektriği şu anda sudan değil, doğalgazdan üretiyoruz. Termik santrallerden Almanya tekrar üretmeye başladı. Dolayısıyla burada en çevreci enerji şu anda nükleer enerji. Birinci madde bu ama bütün çevre kuruluşları nükleere karşılık.
Bilinenin aksine, bilinenin aksine nükleer diyorsun.
Evet, şimdi bir tane mesele daha var. Bunu söylemekten biraz çekiniyorum ama geçtiğimiz günlerde Sayın Melih Gökçek bir açıklama yapmıştı. Hatırlıyorsun, jelibonla ilgili bir açıklama yapmıştı.
Evet.
Aslında orada bir dil sürçmesi yaşandı. Olay da Melih Bey tarafından tam anlaşılmadığı için, o da bir tabloyla anlattığı için, bir başka yerden duyumla anlattığı için oradaki yanlış bir ifadeyi özellikle sulandırdılar. Çünkü Türkiye şu anda jel yakıtlar üzerinde çalışıyor. Melih Bey'in ağzından bu jelibonsu bir kelimeyle çıktı ve hemen hazırlanan yapıyla bununla dalga geçildi. Jel yakıt ne demek? Çünkü biz kitapta yazmanıza yaklaşık, yanlış hatırlamıyorsam bir yıl önce bu konuda yapılmış olan çalışmayı ifade etmiştik. O da şu, bizim şu anda Türkiye'nin önemli bir bölgesinde ne olduğunu söylemeyeceğim. Yaklaşık 20 milyar dolar civarında, 20 ila 30 milyar dolar civarında jel yakıtımız var. Jel yakıt ne demektir? Jel yakıt, yer altında var olan petrolün yer üstünde de kayalaşmış bir hali var.
Ne demek?
Yani kaya gazı diye bir şeyden bahsedilir ya, kayalaşmış, en kaba tabirle anlatıyorum tabii, burada bizi dinleyen jeofizik hocalarımız vardır mutlaka, onlarla çalışmalar sonucunda söylüyorum. Yer altındaki petrolün yer üstünde jel yakıt olarak bir karşılığı var. Kitapta yazmazda detaylarını dinleyebilir dostlar. Bu şu anlama geliyor. Yerin üstünde bazı jeolojik oluşumlardan ötürü bazı kayalar Hani şöyle ifade edeyim. Kömürü biz nereden alıyoruz? Yer altından.
Evet.
Ama bazı coğrafi yerlerde garip bir şekilde yüzeyde de kömürle karşılaşabiliyor muyuz? Evet. Biraz daha farklı bir formda. Üzerinde biraz daha çalışarak belki daha düşük kaloriyle ama yeri geldiğinde tam da ihtiyacımız olan kömürle karşılaşıyoruz. Bu jel petrolü çalışması Güney Amerika'da Amerika Birleşik Devletleri derin devlet tarafından yönetilirken aynı jel yakıtın bir türü Türkiye'de rastlandı.
Allah.
Ve Gürcistan'da rastlandı. Aslında Melih Bey orada bir şeyi bilmeden hareket etmedi. Sadece bir duyumu söylerken hızlıca konuşmaya gayret etti. Belki arka planda bazı okumalar ya da bazı bilgiler eksik gitti.
Evet, evet.
Öyle gibi duyuldu ve bir anda milleti dalgaya vurmaya gayret ettiler. Jelibon diye. İşin politik tarafı beni ilgilendirmez ama bir hakikat var, bir gerçek var. Türkiye'de jel yakıt var. Bu jel yakıtın da kullanım imkanı var. Ve Türkiye şu anda açıklayamayacağımız noktada bu konularda bazı çalışmaları var. Bazı ön çalışmaları var. İleride ne olur, ne biter, nereye kadar ulaşırız bilemeyiz ama böyle bir gerçeklikten de bahsetmek gerekiyor. Bir başka şey daha söyleyebiliriz. Dünya çapında enerji tarih boyunca bir sıkıntı yaşanmadı. Şimdi gelişen dünyada çok fazla bir enerji ihtiyacımız var diyenler bize sadece enerji kaynağı olarak petrolü ve doğalgazı dayatma niyetindeler. Bu da gayet tabiidir. Ne gibi bu? Bütün dünyada dolar kullanmaya mecburiyetimizi dayattıkları gibi. Yani sanki dünyadaki tek para birimi dolarmış gibi.
Değil mi?
Ülkelerin kendi arasında kendi yerli paralarıyla iş yapmalarına engel olunması ya da çeşitli bahanelerle bunun oluşturulmaması gibi. Yani çok gariptir. Çin'den bir şey alıyorum, dolar ödüyorum. Almanya benden bir şey alıyor, euro ve onlar euro ile çalışıyor ama ne garip şimdi euro dolar paritesi de alt üst. Dolayısıyla bu bir dayatma. Neden diyecek olursanız dünyanın sistematik yapısının sadece dönüşüm ilkesi ve sadece serbest elektron teknolojisiyle bile bunlar çok daha farklı süreçlerde çözümlenebilir ki şu anda serbest elektron teknolojisi geliştirilmeye başlandı. Hem Türkiye'de var hem yurt dışında var. Bunlar araştırma merkezlerimizden de bildiğimiz küçük çalışmalar, ilk adımlar. Burada mesela bir anekdot. Paris İklim Anlaşması'nın bazı yerlerinde şöyle maddeler var. Bizler bu konuda çalışma yapacak olanlara finansman kaynağı sağlayacağız. Bu da işin parasal boyutu. Ve şunu da ifade etmem lazım. Dünyanın şu ana kadar gördüğü enerji alanındaki en çöp teknolojisi güneş enerjisidir. Ne yazık ki Türkiye'ye de bunu öğrettiler ve Türkiye'deki bazı belediyelere, hatta işte Güneydoğu'da farklı bölgelerde güneş enerjisiyle elektrik üreteceğiz dediler. Halbuki güneş enerjisi panelleri şu anda Dünyanın şu anda önemli lokasyonlarında bulunmuş teknolojilerin en altı. Yani bir telefon modeli açısından düşünürseniz birinci model var ama şu an herkesin elinde 12-13'ler falan dolaşıyor. Böyle düşünebilirsiniz. Bunu da
Türkiye'de de tam tersi çok yaygın. Nereye gitseniz Anadolu'da hep güneş panelleri.
evet, şimdi inşallah o güneş panellerinden vazgeçerler.
Her yerde.
Sebep şudur Türker Bey. Şimdi adam size 10 yıllık faizle, 10 yıllık krediyle güneş panelleri kurmanız için Avrupa Birliği destek fonu sunuyor.
Evet, evet.
Çok garip bir şey var. 7 yıl sonra elinizdeki ürün çöp olmaya başlıyor. Çünkü öyle bir teknoloji çıkmış ki yeni gelen güneş paneli eskisinin 3 katı fazla üretim yapıyor. Şöyle ifade edeyim bu teknolojiyi kullanmak isteyenlere. Şu anda yurt dışında yapılan güneş panellerinin kullandığı yeni teknoloji elinizdeki güneş panellerinin 50 ila 55 katı gücünde.
Oo.
Size bir çöp satıyorlar. Dünyayı şu anda kazıklıyorlar. Yani bunu aynı telefon gibi düşünün. Şu anda elinizde en ilkel güneş panelleri var.
Evet.
Hatta bu konuda Tesla çalışmaya girmişti zamanında. O da bundan vazgeçmeye niyetlendi. Çünkü bu konudaki yenileşme hareketinin önüne geçiyorlar. Niye? Uzun vadeli krediler satmak, kredinin ödemesi bittiğinde teknolojiyi çöp edip size yeniden para satmak için. Bu da dünyanın yeni bir para satma biçimi. İşin arkasında Deutsche Bank var, Alman Bankası var, Fransa'dan bir banka var ve İngiltere'den yine bildiğimiz meşhur ailelerin bankaları var. Bu da yeni bir para satış biçimi. Bu da Paris Antlaşması'nda İspanya ekibinin diğer ekipleri ikna için ortaya koyduğu bir done. Çünkü onlar da daha önce anlatmıştım. Tek dünya devletini kuranlar tek başına adamlar değiller. Onlar da kendi aralarında ayrı ayrı dengelere sahipler. İspanya İngiltere'yi kabullendirmek ve ikna etmek için bu anlaşmada her ne kadar Avrupa'yı feda edecek olsalar da bu anlaşma adına parasal formu öne sürmek için bunu kullandı. Halbuki güneş enerjisinden çok daha ileri seviyede enerji paketlerine sahibiz. Jel yakıtlar bunun sadece bir örneği ve bununla ilgili en az Türkiye'de ve yurt dışında bize bağlı Türkiye'nin de bildiği araştırma merkezlerinde 30'a yakın yeni çalışmalar yapıyor. Bunlar elbette vakit alacaktır. Ama şimdiden bu golü yememek önemlidir. Ve dünyada genç kardeşlerimiz için söylemek isterim, biraz kafa açmak için, dünyada enerji krizinin olma ihtimali bilimsel olarak yoktur. Uzun bir video konusudur.
Tamam.
İşi bilenlerle de masaya oturup çalışmayı dileriz.
Yani bize o kadar çok bu sene, son bir yılda o kadar çok bütün her yerde enerji krizi geliyor, enerji krizi patlayacak, elektriksiz kalacak insanlar.
O kadar çok pompalandı ki şimdi tam tersini söyleyince, bilimsel olarak böyle bir şey yok deyince tabii insan şaşırıyor. Özellikle mesela bu kış için
Türker'cim, bir şeyi satabilmek için önce seni korkutmam lazım.
doğru, hep korkutarak ilerliyorlar. Özellikle mesela bu kış için çok uyarı vardı, kış ayları için.
Korkutmam lazım.
Aman işte öleceğiz, biteceğiz, büyük kriz gelecek diye.
Evet. Evet.
Ama
Şimdi bu kriz neden geliyor? Bu kriz elimizdeki tek enerji kaynağını bize doğalgaz ve petrol olarak inandırmışlar.
evet.
Şimdi sen buna inanmışsın.
Doğru, doğru.
Diğer başka bir şeyi araştırmaya gittiğin anda da ya Paris İklim Anlaşması'yla ya çevreci bir örgütle kendi iç bünyende var olan ihanet şebekeleriyle hayır demişsin. Ben sana daha önce belki ifade etmiştim, bilmiyorum. Karadeniz'de bu projeksiyonları anlatırken boş bir projeksiyon anlayışı değil. Bundan yıllar yıllar önce Karadeniz'de petrol var diye bizim masalarımızdan projeksiyon çıktığında oraya gönderilen gemilerin başındaki isimlerin yaklaşık yani 200 milyon dolar civarında paralar alarak burada petrol yoktur diyerek geri döndüğünü Türkiye şahittir. Sonra bunu değiştirdiler. Yeniden ve sıfır bir ekip kurulunca biz Karadeniz'de petrol olduğunu kabul ettirebildik.
Evet, hatırladım.
Yıllarımızı aldı. Yıllarımızı aldı bu iş. Aynı şey bugün şimdi Melih Bey'le dalga geçtiler. Politik meseleleri ayrı tutuyorum, kimse yanlış anlamasın. Şimdi de jel yakıt üzerinden yapacaklar. Ama yıllar sonra şunu göreceğiz biz. Türkiye'nin dağdan taştan jel yakıt ürettiğini göreceğiz. Bunun detaylarını elbette önemli bir veri olduğu için paylaşmıyoruz. Dolayısıyla bunu dünyadaki enerji kaynağı tektir diyen insanların bu korkuyla yaşayıp bu parayı ödemeleri için gereken bir süreç, gereken bir hamledir. Neye benzer bu? Dünyanın tek süper gücü Amerika Birleşik Devletleri'dir demeye benzer.
Doğru.
Tam bunu söylerken Rusya çıktı. Vanayı kapatıyorum dedi ya. Vanayı kapatınca ne olacak? Bu kış Avrupa'da zor geçecek. Bu bir kesin. Niye? Çünkü Avrupa'yı da topyekün buna bağladınız. Avrupa'yı da buna feda ettiniz. Elbette ki ekonomik koşulları daha yerinde olduğu için daha yüksek bir maliyeti karşılayarak bu maliyette uğraşacaklar. Ama Akdeniz'deki dengeleri değiştirmek adına yeni bir videoda çekeriz inşallah. Çünkü bu kış Akdeniz'deki dengeler değişecek.
İnşallah bir sonrakine.
Eğer Rusya bu doğalgaz krizini tetiklerse. Yani gençlere şunu söylemek lazım. Çok çalışmak lazım. Elimizde çok veri var ama çok çalışacak insan sayımız ne yazık ki az. Kendini hiçbir fiyata satmayacak genç kardeşlerim de dünyada bir enerji krizi olmadığını, her şeyin bir enerji kaynağı olabileceğini ve verimli hale getireceğini öğretmemiz ve Paris İklim Anlaşması'nı yine kullanmadan yavaş yavaş çöpe atmamız gerektiğini beyan etmemiz.
Ada abi çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ ol değerli yorumların için. İnşallah o zaman bir sonraki için sözleşiyoruz. Akdeniz'i konuşuyoruz.
Eyvallah.
Eyvallah. Peki, teşekkürler.
Eyvallah. Kitapta Yazmaz YouTube kanalından da Ada abiyi takip edebilirsiniz. Kitapta Yazmaz'ı da mutlaka izleyin, orada abone de olun diyelim. Tekrar teşekkür ediyoruz Ada abiye. Ne Var Ne Yok YouTube kanalına da abone olmayı unutmayalım. Katıl butonumuz da aktif. Katıldan bize destek olabilirsiniz. Sesimizin daha gür, daha yüksek çıkması için katıla şimdi hemen tıklayabilirsiniz efendim. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.